Peki. Şimdi dönem sonu envanter kayıtlarında <clears throat> bankalar hesabıyla ilgili olarak <clears throat> iki tane temel konumuz var demiştik. Bunlardan birisi faiz kayıtları, diğeri de hatalı kayıtların düzeltilmesi. Faiz kayıtlarında şunu söyledik. <clears throat> Dedik ki faizi kaydederken 3 tane temel olasılık, 3 tane temel opsiyonumuz vardı. Bir, faiz vadesiz bir işlemden doğabilir. Bu durumda bu faizi biz gelir de olsa, gider de olsa ay sonunda kaydetmeliyiz. İki, faiz vadeli bir işlemden doğabilir. Bu durumda faizi vade bitiminde kaydedeceğiz. En önemlisi 3, faiz hem vadeli hem de dönemi aşan bir işlemden doğabilir. Böylesi bir durumda faizle ilgili iki kere kayıt yapılırdı. Bir, dönem sonunda tahakkuk kaydı. İki, vade sonunda tahsil kaydı yapmam gerekirdi. Ya da eğer faiz gider niteliği taşıyorsa vade bitiminde ödeme kaydı yapardım. Buna göre bir soruda dedik ki faiz oranını şayet görürseniz soruya mutlaka şuradan başlayın. Önce faizin gelir mi yoksa gider mi olduğunu ayırt edin. Bu da şöyle yapılır. Bankaya para yatırdıysam faiz gelir niteliği taşır. Ama bankadan kredi çektiysem faiz gider niteliği taşır. Tahvil aldıysam, yani borç verdiysem faiz gelir niteliği taşır. Ama tahvili ihraç ettiysem, yani uzun vadeli borç aldıysam da bu durumda faiz gider niteliği taşır. Faiz oranına bakıp önce bunu ayırt edeceğim. Sonra da kayıt zamanı, bu üç durumdan biridir. Vadesizdir. Ay sonu, vadelidir. Vade sonu, dönem aşar. Bu durumda iki tane kayıt yapmam gerekirdi. Şimdi dönem sonu envanter kayıtlarında <clears throat> bankalar hesabıyla ilgili olarak <clears throat> iki tane temel konumuz var demiştik. Bunlardan birisi faiz kayıtları, diğeri de hatalı kayıtların düzeltilmesi. Faiz kayıtlarında şunu söyledik. <clears throat> Dedik ki faizi kaydederken 3 tane temel olasılık, 3 tane temel opsiyonumuz vardı. Bir, faiz vadesiz bir işlemden doğabilir. Bu durumda bu faizi biz gelir de olsa, gider de olsa ay sonunda kaydetmeliyiz. İki, faiz vadeli bir işlemden doğabilir. Bu durumda faizi vade bitiminde kaydedeceğiz. En önemlisi 3, faiz hem vadeli hem de dönemi aşan bir işlemden doğabilir. Böylesi bir durumda faizle ilgili iki kere kayıt yapılırdı. Bir, dönem sonunda Tahakkuk kaydı. 2. Vade sonunda tahsil kaydı yapmam gerekirdi. Ya da eğer faiz gider niteliği taşıyorsa vade bitiminde ödeme kaydı yapardım. Buna göre bir soruda dedik ki faiz oranını şayet görürseniz soruya mutlaka şuradan başlayın. Önce faizin gelir mi yoksa gider mi olduğunu ayırt edin. Bu da şöyle yapılır. Bankaya para yatırdıysam faiz gelir niteliği taşır. Ama bankadan kredi çektiysem faiz gider niteliği taşır. Tahvil aldıysam yani borç verdiysem faiz gelir niteliği taşır. Ama tahvili ihraç ettiysem yani uzun vadeli borç aldıysam da bu durumda faiz gider niteliği taşır. Faiz oranına bakıp önce bunu ayırt edeceğim. Sonra da kayıt zamanı bu üç durumdan biridir. Vadesizdir. Ay sonu, vadelidir. Vade sonu, dönem aşar. Bu durumda iki tane kayıt yapmam gerekirdi.